Merhabalar arkadaşlar. Bugün kameramanımla birlikte video çekiyoruz. Ay komik koydum ya. Yine güzel bir başlangıç oldu. Kameramanım bir de yani neden bir söyleyeyim çünkü babasının telefonunu oynuyor. O da on yaşında. Biz yaşıtız. İşte siz ne aldırış etmeyin. Bugün saklambaç oynayacağız. Biz gerçek hayatta şimdi bir şey yapacağız. Taş kağıt makas. Hadi gel yapalım. Bir kağıt makas.
Taş,
Taş kağıt makas. Taş, taş kağıt makas. Taş kağıt makas. O kazandı, ben sayıyorum. Şuradaki ev.
Dur bir. Tamam. yirmiye kadar.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bitti. Uçuyor da olabilir. Havalara bakacağım. Demek ki şuranın yakınında ya. Merak ettim. Gördüm. Gördüm vallahi gördüm. Gördüm uçuyordu. Aa, dur eve girdim ama gördüm.
Ben uçmuyorum. Cidden uçmuyorum. Ben başka bir yerden başka birini görmüştüm. Ben bir yerin içerisindeyim ama bir evdeyim. Ben uçmuyorum.
İçerisinde değilsin ama yakınlarındasın. O ev nasıl bir ev sence?
Evin içi... Bak. Ne? Anlamadım.
Ev nasıl bir ev?
Ne? Hangi ev?
İşte o ev.
O ev hangi ev?
Ya yakınlarında olduğun bir ev.
Yakınlarında olduğum bir ev yok şu an.
Peki ya nerelerdesin?
Ee, söyleyeyim.
Nerelerin yakınındasın?
Kulenin yakınlarındayım.
Hangi kule?
Büyük kule.
Bu mu? Şu enerji yazan. Ee, şey avatarların gözüktüğü yer.
Ya nereye baktım bilmiyorum ama hangi evdi bu arada?
Dur.
Hangi eve?
O evin yukarısında mısın yoksa aşağısında mısın?
Ben seni görüyorum şu an mesela. Bir tane evin yanında. Aha. Aha ben önünden geçiyorum şu an. Önünden değil de yukarılardayım biraz. Ama uçuyorum.
Ben seni bulana kadar sen orada kal. Tamam.
Ama şey...
Zaten bulunca oyun bitirmen daha
Evet bir şey ne yapacağız biz?
Neyi?
Ay arkadaşlar çok özür dilerim. Abone olmayı, like atmayı ve videoya yorum atmayı unutmuyorsunuz.
Kaydıraktan gideceğim.
Ben şu an havalardayım.
Bir tık var ya.
Of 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 of. Burada bulma ihtimalin yok beni. Şurada da oturayım. Aha. Şehir manzaralı. Nerede olduğumu bayağı tüyo verdim. Uçmuyorum. Uçuyorum da şeyle değil.
<laughs> Gülü gülü ses çıkar.
Uçuyorum da şeyle değil.
Evet.
Adını unuttum.
Avatarın.
Kıyafetimle değil.
Neyle?
Söyleyemem.
Söyle ya.
O kadar da değil yani. Bak kule,
Hangi kule?
kule var ya bayağı büyük.
Hı.
Üstünde şimşek olan.
Enerji. Hı hı.
Ee, yok şu an oralarda değilim. Oradan kalkan bir tane hava taşındayım.
Ben anladım. Ama sen şu anda hiç gitme, tamam mı? Ben bulana kadar gitmiyoruz, tamam mı? Saklankaç oynamıyoruz çünkü biz.
Ben
Biz saklankaç oynamadığımıza göre üstlerinde misin?
Hayır şu an üstlerde değilim tabii.
Çok değil. Orada kaydırak görüyor musun?
Ben seni göremiyorum. Kaydırak. Hayır görmüyorum.
Nasıl bir yer peki orası?
Bayağı yükseklerde bir yer. Hmm, şu an ateşin yanından geçiyorum.
Dur. Ateş.
Ateşli bir tane avatar.
Emoji.
Aa.
Neredesin?
Aa.
Ne oldu?
Şu.
Nerede? Dur, onu yakalamam lazım.
Huu.
Düştün mü?
Hayır.
Ha, ben anladım.
Aa, gitti.
Rokettesin. Gördüm, vallahi gördüm. Şuradasın.
Evet.
Düşüyorsun, gördüm. Git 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 git. Alacağım alacağım. O eve gitmem lazım. İlk önce kendi evim. Buldum o evde.
Aa ben de buldum.
Ebeledim bile. Çoktan ebeledim.
Ah be hemen kıran kıranaydı ya. Ben sayıyorum.
Gör, gördüm.
Bir. Tamam. Üç, iki, bir. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Dur. Ay.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe.
Neredesin? Ben şu anda ebelemeye gidiyorum. Aha da ebeledim.
Ebeledim.
Neredeydin Allah aşkına?
Söyleme.
Bak şuradaysan bu arada sen ebesin.
Ebeledim.
Şuradaysan bu arada sen ebesin. Gel.
Yok, evin oralarında değilim. Birazcık uzaktaydım ama neyse.
Ben uçtuğumu görünce tamam. Bir daha sayıyorum. Hatta sırayla yapalım bence.
Bence de hemen sayıyorum.
Üç.
yirmi mi?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bitti. Bakıyorum. Yukarılarda mısın?
Hayır. Değil.
Değil. Tamam. <coughs> Evli, senin evin, benim evimin yakınlarda mısın?
Hayır. Değilim. Ben yukarıdayım evet. Seni izliyorum. Seni arıyorum şu an yukarıda. Tamam.
Bakmayın bu arada gerçekten. Şurada mısın? Şu e, insanlar kayıyor böyle. Dur.
Hayır, orada değilim.
Dur. Ben buldum sanırım. Mor bir yerde mi oturuyorsun?
Mor mu? Hayır.
Mor ya. Ya mor.
Değil.
Mor.
Bir şey diyeyim mi şu an? Ebelemeye gidiyorum ben.
Nasıl? Dur.
Ebele, ebe, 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 ebe. Ebe. Ebeledim, ebeledim. Bana ne ebeledim. Ebeledim, ebeledim.
Evet.
İlk ben ebeledim.
<laughs> Bak benim patenlerim yakıyor mu?
Yakıyor da bir uçmak olmuyor yani. Uçmak sayesinde oradan buraya gel.
Hızlı gidiyorum ama.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, solum, saklanmaya, evet. Hmm.
Çıktım mı? Biraz kaçsam beni görecekti. Ben seni gördüm ama.
Hmm.
Enerjili evdesin sanırım. Hala. Çık oradan. Çık. Niye oradasın görüyorum ben seni.
Neredeyim ya?
Enerjili ev.
Değilim orada şu an. Ciddiyim değilim.
Tamam. Bakma sakın bakma. Bak bak bak.
Gördüm gördüm, sobe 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 sobe.
Aa! Dur. Abi yok artık.
Sobeledim.
Neredeydin sen?
Bak şurada uçtum. Senin gelişini gördüm. Şuraya saklandım.
Ben şu kremalı evin e, arkasındaydım.
Evet. Hadi say.
Doğru mu ben arkasındaydım? Ne zaman bitirelim?
Az sonra bitirelim.
Bir oyun daha oynayıp bitireceğiz.
Tamam.
Küçük kumanda nerede?
Küçük kumanda nerede? Küçük kumanda.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Boş ver, boş ver, boş ver.
Arkadaşlar bu sıkıntı için bayağı bir özür dilerim. Gerçekten. Şimdi sayayım. Bu oyunu bitir.
Üç.
Eş dur.
Hadi.
Şuradayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın bu sefer seni ebelettireceğim.
Ebeleyemezsin ki beni. Bulamayacaksın beni. O derece.
Tamam. Şu anda oralardan bayağı bir çıktım. Bayağı çıktım. Ebeleyebilirsin.
Aynen bayağı çıkmışsın. <laughs> Gördüm ki seni.
<laughs>
<laughs> Çok çıkmışsın. Aferin.
Bak çıktım.
Aynen çıkmışsın, gördüm. Çok çıkmışsın, o kadar çıkmışsın ki.
Çıktım. O zaman ben de şöyle çıkacağım.
Hala oradasın. Hala aynı yerdesin. Hiç gram, gram hareket etmiyorsun.
Ay şurada ev var. <laughs> Bu hareket ediyorum tabii. <laughs> Bak gittim. Bakmak yok. Gerçekten gittim şu an. Şu an gittim.
Hmm, bakalım. Hayır gitmedin.
Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum ya. Tahmin ediyorum.
Ama gerçekten gittim.
Bakalım bakalım. Bu sefer gerçekten gitmiş mi? Sanırım gitmiş. Tamam. Atlıyorum ve uçuyorum. Evet doğru.
Ebeledim. <laughs> Evet.
Beni gördün mü ki? Neredeyim Allah aşkına ya?
Atladığını gördüm tabii ki de.
Atlamadım bile. Yalan söyledim.
Aynen.
Yeminle ki atlamadım. Yeminle ki orada değilim.
O zaman söyleme.
Şu an bambaşka bir yerdeyim.
Bambaşka.
Evet bambaşka.
Ya. Arkadaşlar burada biz bu video çekerken yoruluyoruz.
Çok.
Yoruldun mu?
Evet.
Ben de yoruldum şu an.
Kollarım ağrıyor şu an. Öyle bir ağrıyor ki.
Arkadaşlar ben onu şu an hiç görmüyorum. Bayağı bir görmüyorum. Ay. Neyse. Şuradaki yere durun. Çizeyim orayı. Ay şurada.
Sobe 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 sobe.
Bakın şuradaki yere aldırış etmeyin.
Sobe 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 sobe. Sobe sobe.
Şu, şuradaki yere aldırış etmeyin. Tamam mı?
Sobe sobe.
Burada dur, ben şu anda bir şey söylüyordum.
Ha, özür dilerim.
Ay. Şuradaki yere aldırış etmeyin. Ay, ay. Gelsene bir yanıma.
Geldim.
Arkadaşlar hiç Arkadaşlar videomuz bitmiştir. Çok kötü bir kapanış yaptım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.